Sevgili seyircilerimiz, benim için, siz de üzülüyorsunuz biliyorum, en sıkıcı bölüme gelmiş bulunuyoruz. Önce Tina, seni alıyorum. Güzel kızım Yağmur. Ne hissediyorsun Yağmur?
Şöyle, e, biraz son zamanlarda, son birkaç gündür tahmin ediyordum hocam. E, kendimi çok istediğim gibi e, yansıtamadım son üç gündür diyebilirim. Çünkü burası gerçekten çok zor. E, izlediğimiz gibi değil. O heyecan, o stres, alışveriş yaparken yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim? Gerçekten buna alışmam, adapte olmam biraz zaman aldı. E, ve moralim çok bozuldu birkaç gündür. O yüzden kendimi hiç yansıtamadığımı düşünüyorum. Bu yüzden çok üzgünüm maalesef.
Tina,
Efendim?
ne diyorsun? Ne düşünüyorsun burada olman? İlk defa alıyorsun değil mi potada?
Evet. Hmm, Şimdi şöyle ki her zaman e, içimizdeki veya istediğimiz gibi gitmiyor her şey. Ve tabii ki ben de istemezdim şimdi bu durumda olduğumu ve her zaman da e, iyiyim diye bir şey yok gerçekten. E, en azından kendi kendim için söylüyorum bunu. Hep mentalim en iyi seviyede değil. Ben de bazen düşebilirim ve burada olduğumdan çok üzgünüm.
Tina,
Efendim.
yerine oturuyorsun.
Teşekkür.
Ya, ya sıkılacağım, sıkılacağım, sıkılacağım. Ya, ay çok korktum.
Vallahi çok sevindim.
Yağmur,
Efendim hocam.
seni de yerine oturtmak isterdim ama her şey çok güzel olsun hayatında.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki buradaydın.
Çok sağ olun.
Seni çok sevdim, çok sevdik hepimiz.
Çok teşekkür ederim. Ben de öyle. Sizin olmak çok güzeldi.
Yolun açık olsun kızım.
Çok üzgünüm senin adına.
Ben de çok üzgünüm Gülşah Hanım.
Çok umutluydum.
Ben de çok üzgünüm.
Çok umutluydum senin için.
Maalesef son üç gündür istediğim performansı sergileyemedim.
Onun için e, ilk haftalarınız çok önemli. İlk haftanız çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle aynen öyle.
Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim. Sizin olmak çok güzeldi.
Çok üzgünüm.
Alkışlarla seni yolluyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bugün Doya Doya Moda Evi'ne veda ediyorum.
Hoşça kalın.
Evet, üzgünüm. E, istediğim performansı sergileyemedim. Özellikle çarşamba günü modum bayağı bir düştü. Bu podyuma isteyerek istediğim kombine çıkamadım açıkçası. Üzgünüm. Daha iyi şeyler yapabilirdim. Kesinlikle yapabilirdim. Buraya kadarmış maceram.